Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün üç Nisan Pazartesi Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, haftanın açılış programında bugün dokuz koşulu ve doksan yedi safkanın yer almış olduğu bayağı bir kalabalık bir yarış programı bizi bekliyor. E, tabii açılış programlarımız e, haftanın bir de açılışı oldu mu? Umarım her şey gönlünüzce e, olur diye umut ediyorum. E, güzel bir program, bayağı da e, sürprizlere gebe bir program olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani her türlü sonuca açık. Yani şimdi bazen ben e, eski programlarımdan biliyorum. E, oyun karışık, e, yani her şey olabilir diyorum. E, sonra altılı normal bitince de e, arkasından güzel küfürler geliyordu. <laughs> Bayağı güzel küfürler geliyordu. İşte sen e, çok karışık dedin. E, biz de ona göre bastık parayı. E, favori bitti, normal bitti. Ya ben her türlü sonuca açık diyorum. Yani favoriler de bitebilir, e, sürprizler de bitebilir. Yani her şeyde olabilir. Yani o anlamda söylüyor. E, demek ki yanlış algılamış. E, ama sonuçta <laughs> küfürü bastı bize. E, ne diyebilirim ki? Yani e, faydalı da olsak, kötü de olsak <laughs> muhakkak karşılığında bir şeyler alıyoruz yani. Neyse, e, böyle şeyleri hiç kafanızı e, karıştırmayayım. Ben de fazla vaktinizi almadan hemen yarış programımıza geçelim. Bugün tek program var. Dediğim gibi sadece bir Bursa programımız var ve çift altılı bir program. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunalım ve birinci koşumuz saatler on dördü gösterirken Meydan üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum yarışıyla başlıyoruz. bir ve altının ekürü oldu bu güzel yarışta ben dört nolu King of Tokçalar bu safkanı Halit Gökçe ile start alacak olan safkan. Son üçüncülüğü fena değil bu safkan, bayağı bir aşama kaydediyor. Çalışmaları da bir hayli iyi olan safkan. Ben de biraz da olsa ön planda. Rakip olarak da bir nolu Ardahan Fırtınası yazacağım. En azından altı nolu safkanla ekür olan bu safkandan da güzel çalışmalar var, güzel hazırlıklar var ve Oğuz Eren'in de sürekli itinayla hazırladığı bir e, safkan. Ben o yüzden dört bir olarak geçeceğim ama yarış genellemesine bakarsak ya çok ters bir yarış. E, inanın e, çalışmalarında, performanslarında pek doğru düz bir şey gösteremeyen isimler yani yarışta e, farklılık gösterebilir. Yani öyle bir yarışa benziyor bu. Ama ben de en azından e, performans olarak, e, hazırlık olarak dört bir bende biraz daha ön plana çıktığı için bu iki safkana sığınacağım artık. Başka çare kalmadı. Yoksa bu ayak e, başka yerlere gider yani. Günün ikinci koşusu kısa vade yedi dört ve yukarı Arapların iki bin yüz metre kum yarışına geldik ve yedi safkanın yer almış olduğu bu koşuda bir nolu Çelik Alkan, bu Emal temsilcisi Özcan Yıldırım da yine güzel bir performansı var. dokuz yaşına geldi ama maşallah tay gibi. Daha sonra dört nolu Özekan, bu Tameroğlu temsilcisi Kocakaya'yla start alıyor. Yine güzel bir performansı olan bir diğer isim. Ve son olarak da iki nolu İlk Parıltı, bu Kurtar temsilcisi Görkem Özçelik'le start alıyor. E, koşmuş olduğu son iki yarışta güzel iki tane birincilikle buraya da bir hayli moralli ve formda giren bir isim. Yani bir dört iki ikinci koşudaki sıralama oldu.
Günün üçüncü koşusu meydanı üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum yarışına geldik. Ve on bir tayın yer almış olduğu koşu öncelikli olarak üç nolu Hürdar Şah, bu Buenos Aires'in güzel temsilcisi Yunus Emre Yüksel'le yine inişli çıkışlı bir grafik var ama son yarışındaki dördüncüden sonra bir form yükselişine başladı bu safkan. Çalışmaları da fena değil. Benim de biraz daha ön plana aldığım isim üç nolu Hürdar Şah. beş nolu Skyrocket, bir Elvis Strom temsilcisi Kocakay'la start alacak olan safkan bir yarış gördü ve bayağı da iyi bir safkan görüntüsünde. Hazırlıkları da fena değil. Orijin olarak kuvvetli diyorum çünkü anneden de bir Kaylaçı gerçekten etkili bir orijin. Benim bugün dikkatle üzerinde durduğum bir safkanlardan birisi olacak beş nolu Skyrocket. Daha sonra iki nolu Kilmore, bir Crimean Tatar temsilcisi Özcan Yıldırım'a start alıyor ve bu yıla iki tane üçüncülükle başlayan, her geçen gün daha iyi duruma gelen bu safkan yine ön planda. dokuz nolu Perfect Chaos, Toruk Makto temsilcisi Oğuz Eren'le son sıfır çekti ama bu safkanın genel durumu oldukça iyi gözüküyor. Bir de bir nolu Bossy Boy, bu renk temsilcisi Uğur Levent'le yine beşincilikten sonraki durumuna baktığım zaman gerçekten iyi bir safkan görüntüsünde. Bence son galabı da bayağı tatminkar geldi. bin metre galabı benim hoşuma gitti. O yüzden bu safkanlarla güzel bir yarış beklenebilir. Orijin olarak da zaten iyi bir isim. Renk zaten bir gazi kazanmış bir isim olduğunu da söyleyelim. Yani üç beş iki dokuz bir bu koşu için sıralama. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı. Handikap on beş, dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışına geldik. Ve on bir safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığımız zaman üç nolu Super Sweet, Super Saver temsilcisi Akın Sözen'le start alan safkan yine kumaşı oldukça iyi isimlerden. Amerika'da zaten Super Saver'ın e, biliyorsunuz eğer takip eden varsa çok etkili yarış koşan tayları var ve üst düzey yarışlar koşan isimleri de var. E, bu safkan da bayağı iyi bir görüntüde. E, bu yıla da üç tane tabelayla girdi ve çalışmaları her geçen gün daha iyi duruma gelen bu safkan bana göre bugünün en şanslı isim olarak çıkıyor. on nolu Zingarella. Evet, bunun şarkısı da var. Bu Kroşi temsilcisi Kocakaya'yla start alan safkanda yine iki yarıştan sonra oldukça iyi duruma gelmeye başlayan bir diğer isim. yedi nolu Dawn of the Night. Bir Wind River Wind temsilcisi Ali Yıldız'la start alan safkan yine inişli çıkışlı ama grafik olarak fena değil bu safkan. Bayağı da iyi bir görüntüde isim. Ee, daha sonra beş nolu Zafira. Bu Victor Gallup temsilcisi Özcan Yıldırım'la yine bu yıla kazanarak başlayan ve her geçen gün daha iyi duruma gelen bu safkan yine e, güzel moralle bu yarışa katılan isim ve son olarak da bir nolu Bolt Line Girl. Bir Leonard temsilcisi Halil Kaplan'la yine güzel ikincilikle e, bugünün etkili isimleri arasında gözüken safkan. Yani genelleme bakarsak çok zor bir koşu ama üç on yedi beş bir benim öncelikli olarak önerdiğim isim. Eğer bir safkanın yeriniz varsa bence iki nolu Lala Bunny'yi ilave edebiliriz arkadaşlar.
Günün beşinci koşusunda handikap on altı dört ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre kum yarışına geldik. dokuz ve on üçün ekür olduğu on yedi safkanın yer almış olduğu koşuda ben on beş nolu işin aslıyla başlayacağım. Agresivo temsilcisi Sinan mıydı kardeşimizin ismi? Evet, Sinan Gülen Yüzlerle start alıyor. Ve son ikinciliği iyi. Bu safkan uzayan mesafelerde çok etkili yarışlar olan bir isim. Çalışmaları da gayet tatminkar. E, bence bugün biraz daha ön planda çıkan isim, en azından uygun şartlar altında. dört nolu Robin Empire, bir Smart Robin temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alıyor. Yine güzel bir form yakaladı. Önce kazandı. Arkasından güzel bir ikincilik ve hazırlıkları oldukça göz dolduran bu isim yine ön planda. on nolu Fortunello, Smart Robin temsilcisi Zülfikar Karabulut'la start alıyor. Bu safkan da fena değil. Bu, bu yarışta bence çok etkili bir yarışa imza atmasını bekliyorum. İyi bir görüntüde çünkü. Daha sonra üç nolu Kartanesi, bir I D Miran temsilcisi Berkant Gökçe ile start alan safkan yine üçüncü, üçüncülükten sonra yine formunu yükselten bir diğer isim ve son olarak da beş nolu Lady Karşıyaka Mumendip temsilcisi Ali Yıldız da yine bu yıl koşmuş olduğu son üç yarışın iki tane birinciliği olan bir isim. Bu yarışta da oldukça moralli ve şanslı gözüken safkan oldu. Zor bir koşu. on beş, dört, on, üç, beş. Bu beş safkan benim ön plandaki isimler. Günün altıncı koşusu kısa vade altı dişilere ait dört yaşlı Arapların bin sekiz yüz metre kum yarışına geldik ve on bir tayın yer almış olduğu bu güzel çekişmeli yarışta ben yedi nolu Kurşunlu diyeceğim artık bu silah temsilcisi Akın Sözen'le yine son iki yarışında dördüncülükler elde etti ama koşmuş olduğu gruplara göre bu grup bana göre çok e, uygun gözüküyor. Zaten bu safkan e, kumda bir kez koştu. O da yarış hayatına ilk başladığı koşuda ve orada da güzel bir birincilik elde etti. Çalışmaları gayet tatminkar. Koşmuş olduğu gruplara göre bence bu grubu geçmesi çok çok normal gözüküyor. E, Akın Sezön'le yedi nolu Kurşuneli benim bugünkü banko limanım arkadaşlar. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde kısa vade altı üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum yarışı var. Ve beş tay arasında start alınacak olan bu güzel ve çekişmeli yarışta ben önceliği dört nolu Dark Eclipse Liner temsilcisi Özcan Yıldırım'la üç yarış koşup bir ikincilik, iki tane birincilikle oldukça iyi bir isim olduğunu gösteren bu safkan iyi çalışmalarıyla da benim bugün kazanmaya en yakın gördüğüm ilk isim. Daha sonra üç nolu Sönmez Yiğit, bu Kaneko temsilcisi Kocakaya start alıyor, yine oldukça istikrarlı ve formda görüntüsü ve iyi hazırlıklarıyla ve tabii ki iki nolu Cesi affetmez. Biz ne zaman affeder desek de bu Cesi affetmiyor arkadaşlar. Aman dikkat edelim. Bu Present Perfect temsilcisi Tolga Yıldız da yine güzel performansıyla burada da bakalım affeder mi affetmez mi sahada göreceğiz. dört üç iki benim bu yedinci koşu için.
Günün sekizinci koşusunda şartlı beş, dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışına geldik. Ve yedi safkanın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman bir nolu Hakna ve Hakim temsilcisi Kocakaya startı yine son güzel birinciliğiyle ve bence de bu grupta oldukça ön plana çıkan isim, iyi güzel de çalışmalarıyla. O yüzden küçük ve risk sevenler için benim bugün alternatif bir banko adayım bir nolu Hakna olacak Gökhan Kocakaya'da, ama rakip arıyorum derseniz iki nolu Lion Empire ve altı nolu Lord of Yıldız'a da dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Ama önce bir, daha sonra iki ve altı nolu safkanlar. Günün son koşusunda handikap on beş, dört ve yukarı Arapların bin sekiz yüz metre kum yarışına geldik. altı ve on sekizin ikili olduğu, on sekiz safkanın yer almış olduğu günün en kalabalık koşusunda önceliğim sekiz nolu Boz Hayat. Bu Boz Yiğit temsilcisi Onur Yıldız'la son güzel birinciliği ve iyi hazırlıklarıyla bugün kazanmaya en yakın gördüğüm ilk isim. Daha sonra dört nolu Bölük Bey, bu bilgin temsilcisi Ali Kaplan'la yine bu yıl bir yarış gördü ve görmüş olduğu yarıştan sonra oldukça iyi hazırlıklarla toparlanan bu isimden bugün yine çok etkili bir yarış bekliyorum. Daha sonra dokuz nolu Gece Kralı, bu Öz Haber temsilcisi Görkem Özçelik de yine iyi durumda ve İstanbul'da hazırlıklarını tamamlayıp bu yarışta oldukça etkili gözüken isim dokuz nolu Gece Kralı. Daha sonra on bir nolu Hedefim, bu Karaüzüm temsilcisi Hakan mıydı bu kardeşimizin ismi? Evet, Halit Gökçeli start alıyor ve bugünün yine şanslı gözüken ismi, iyi hazırlıklara sahip. Her ne kadar son iki yarışın tabela dışı olmuş olsa da ve son üç yarışın üçünde de üçüncülüklerle ayrılan ve iyi hazırlıklarıyla on iki nolu Yarımada bu Tümez Bey temsilcisi Bekir Mert Mırık ile ön plana çıkan diğer isim. sekiz, dört, dokuz, on bir, on iki ön plana çıkan isimler ama zor bir koşu, kalabalık bir yarış. Trafik sıkıntısı, trafik sıkışıklığı olabilir. O yüzden ilave etme gereği duyanlara da üç nolu Er Güçlü, altı nolu Bursa Efes'i, yedi nolu Ulubey'i ve on üç nolu Ozan'ın oğluna dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.